Yılı, fakat ben birinci yılındaki ilk ödül alan filmde de vardım. Gurbet Kuşları'nda. Benim için çok onur verici bir şey.
Ben tabii hepiniz, herkesten bahsedeyim. Hayatta yokken ben bu festivalde vardım ve ödül almıştım. Tabii ki bu kadar sene sonra gene buraya gelmek, festivalin açılışını yapmak hoş bir şey. 57 senedir film çekiyorsun ve hala Filiz Akın'sın, Fatma Girik'sin. Ne hoş değil mi? Hala kırmızı halıda yürüyoruz.
51.si düzenlenen Altın Portakal Film Festivali'nin başkanlığını yapan Yılmaz Erdoğan, siyahlara bürünmüş haliyle kırmızı halının en şık beyefendilerinden biri oldu. Festivalin tartışmasız en şık ve en göz alan ismi bordo tonlarındaki elbisesi ve ışıldayan gülümsemesiyle Burcu Kara'ydı.
51. yılı Altın Portakal'ın. Ben en son töreni sunmak için gelmiştim 4 yıl önce. 4 yıldır gelmiyorum, biraz ihmal etmişim. Ama tabii ki takip ediyordum kendimce. Ülkemizin en büyük, en önemli film festivali. Dolayısıyla bu işin içinde, sektörün içinde biri olarak hem sunuculuk olarak hem sinemanın içinde, tiyatro, işte televizyon, bunların hepsini bir bütün olarak görüyorum ve ben desteklenmesi gerektiğine inanıyorum.
Festival için düzenlenen akşam yemeğinden önce kameralarımıza uzun metraj filmleri jüri üyelerinden Songül Öden ve kısa metraj filmler jüri üyesi Özge Özpirinçci takılıyor. Festivale katılanlar arasında yer alan eski milli futbolcu Tanju Çolak'la birlikteyiz. Beyefendinin oyunculuğa ilgisi öyle sandığınız gibi uzaktan değil.
Altın ayakkabımız vardı. Dedik ki bir tane de altın portakalımız olsun. Daha henüz portakal alamadık, altın portakalı. Bir açık bulursak hemen dalıp o altın portakalı almanın peşindeyim Allah izin verirse.
O anlamda Türkiye'de herhalde filmi olan bir tek rahmetli Metin Oktay var. Taçsız Kral Metin Oktay var. Yani bir futbolcunun hayatını film yapan. Başka yok değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Yok ama ben de hayatım değil ama 97-98'de Kralın Hayatı diye bir dizi çekiyorduk yaklaşık 13 bölümlüktü. 6. bölümde iptal oldu.
Festivalde yarışan İyi Biri filminin oyuncularından Cengiz Bozkurt'la birlikteyiz. 47. Altın Portakal Film Festivali'nde Kavşak filmindeki rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alan başarılı oyuncu minik kızıyla birlikte karşımızda.
Birlikte geldik işte Antalya. Ayağımızın tozuyla filme girdik. Arkasından da Antalya seyircisiyle buluştuk, söyleştik.